Ve karşılaşmanın sonundayız. Netcom Konak Yapı takımını 13'e 6 yendi. İki takım da kaptanı beraber Mahmut ve Kadir'le. Öncelikle kaptanım, farklı bir skor. Güzel futbol. DS'de neler söylemek istersin?
Valla rakip bulamıyoruz. Sıkıntımız var. Zar zor rakip buluyoruz. Arkadaşlar da oynadı. Teşekkür ederiz onlara. Kadir kardeşim de zahmet verdi. Sağ olsun. Ama rakip buldu, biz sert oynamıyoruz yani. Her zaman söylüyorum.
Bugün gayet de centilmence futbol vardı.
Yani hep söylediğim gibi biliyorsun.
Ayağa top.
Rafi abiyle de konuşuyoruz. Biz de sert oynayana karşı biz sert oynuyoruz. O da futbolun gerektirdiği gibi oluyor zaten. Yani kimsenin bizden çekinmesine gerek yok. Biz herkes oynadığımız gibi herkesin de bizde oynamasını istiyoruz. Hedefimiz yani kesin şampiyonluk. Şampiyon olacağız zaten.
Kaptan, merkezde oynar mısınız yani? Hiç rakip seçmiyorsunuz değil mi?
Hiç fark etmiyor. Herkesle oynuyoruz, istiyoruz. Oynayan oynuyor. Oynamayan ki zaten çoğunlukla oynamıyor. Maçımız dündü. Bugüne sarktı. Herkese buradan teklif yolluyorum yani. İstediğimiz herkes oynayabilir bizde. Genç.
Hodri meydan mı?
Hodri meydan değil yani. Biz kimseden çekinmiyorsak kimse de bizden çekinmesin. Sert oynadığımızdan değil yani. Bugün Kadir de burada. Biz onlara karşı daha önce de oynadık.
Evet, faul bile yok denecek kadar azdı maçta.
Yani bize yapılırsa yapıyoruz. Nasıl söyleyeyim yani? Kabaca söylemek istemiyorum burada da bize yapana yapıyoruz biz. Yapmayana yapmıyoruz. Ama iyi maç oldu. En azından ter attık. Puan almadan haftayı geçirmedik. Haftada bir maç düşünüyoruz. İyi oldu. Dediğim gibi hedefimiz şampiyonluk olacağız. Daha Murat'ı bekliyoruz. Buradan Murat'a sevgilerimi gönderiyorum. Barış abi burada yanımızda yoktu. Ona da sevgilerimi gönderiyorum. Ona armağan ediyorum. Ayrıca Ahmet'in doğum günüydü bugün. Ahmet'in de doğum gününü kutluyorum tekrar. Nice seneler inşallah hep beraber şampiyon olacağız nasipse.
Teşekkürler kaptanım. Seni fazla soğukta tutmayalım, uğurlayalım istersen.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet Şipal. Yine mağlubiyet.
Öncelikle biz de Ahmet'in doğum gününü kutlayalım. <laughs> Böyle bir giriş yapalım.
Evet. En güzel şeylerden biri.
Biz de kimseden korkmuyoruz.
Unutma.
<laughs> Biz de rakip istiyoruz. <laughs> Biz de sert oynamıyoruz.
Rakip bulamıyor musunuz?
<laughs> Rakip bulamıyoruz. Biz buluyoruz ama yeniliyoruz. Bizim de böyle bir sıkıntımız var. Öncelikle Mahmut kaptanımıza teşekkür ederim. Bugün güzel bir maç oldu. Rakip takımın kalecisi çok iyiydi. Bizde de oynamak isterse seve seve. <laughs> Hemen teklif butonuna basacağım bu akşam. <laughs> Mahmut kaptandan izin alırım.
Onaylandı.
<laughs> Ya güzel bir mücadele oldu. İyi niyetli. Biz burada galibiyet, mağlubiyetten ziyade fair play için geliyoruz. Yani mücadele gücü yüksek bir maç oldu. Rakip takım tabii güç olarak bizden daha iyiydi. Biz daha böyle rakiplerimizle oynamak istiyoruz. Netcom bizim rakibimiz değil. <laughs> Biz rakibimize göre aramak istiyoruz.
<laughs>
Ben herkese teşekkür ederim. Senin sormak istediğin sorular varsa yakalamışken <laughs> sor bakalım.
Kadir, gece alemlerinde yine çok görülmeye başladın. Performansında düşüklük yaşanıyor bu sebepten dolayı. Tepkiler var tribünlerden. Neler söylemek istersin?
Ya kesinlikle <laughs> güzel konuşuyorsun kesinlikle yani biz gece hayatında daha başarılıyım diyelim.
Bir insanları aydınlatır mısın?
<laughs> Yeşil sahalara veda etmek istiyorum artık 23 yaş.
Taraftarlar bileklerin kırılsın diye bağırmaya başladı.
<laughs> Ya onları çuçuğa davet ediyorum. Bizim yerimiz burası değil. Bizim yerimiz tren.
Çuf çuf mu?
<laughs> Tren evet. Sıralara.
Bu gece çuf çuf var mı?
Bu gece yok. Bu gece daha şimdi PSG'nin maçına gideceğim. Benim asıl takımım orası.
Viking Norveç'ten 600 taraftarla gelmiş. Ne diyorsun?
Duydum, gemiyle gelmişler, bakalım orada bir hesap çatışması yapacağız.
<laughs>
<laughs> Evet, başka soru varsa cevaplayayım burada.
Teşekkürler Kadir.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Herkese sevgilerimi sunuyorum.
Başarılar diğer maçta. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.